Ağacın diğerlerinin kendilerine özgü bir biçimleri var. Böyle dikkat ederseniz top gibi değil mi şöyle? Hani anneleriniz irmik helvası yapar da içinde bir fıstık kullanırlar ya. Çam fıstığı. Bunlar fıstık çamı. Pinus pinea. Bunların kozalaklarından o fıstıklar çıkarılır. Daha ziyade Bergama yöresinde var. Fıstık çamı bu arkadaşlar. Evet.
Evet, pahalı olan tamam.
Şimdi
Gel gölgeye gelin, gelin.
bunun o da armut falan var. Fakat
O başka açılardan.
evet, orada havaalanı var. Havaalanında paraşüt eğitimleri yapıyorlar. Evet. Neredeyiz?
Dinle bakalım.
Şöyle kulaklarınızı açın bakalım ben ne duyuyorum. Siz de duyabiliyor musunuz?
Ben de duyuyorum. Diye bir ses.
Böyle bir ama sesler çok derinden geliyor.
Evet. Şey, inşaatın sesi.
Çince duyuyorum, Antaşumşar dedi. Patates diyor. Öbürü de domates diyor. Burası ne olabilir?
Tarla. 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 Tarla.
Pazar yeri.
Pazar.
Pazar tabii ya. Defne bildi. Pazar tabii ya. Burası pazar yeri çocuklar. Burada her şey satılıyormuş. Her gün açıkmış öyle. Çarşamba pazarı, perşembe pazarı değil. Niye her gün açık? Çünkü Asya'nın kapısı burası. Asya'nın kapısı. Yani Asya kıtası buradan başlıyor. Bu liman burada. Çok önemli bir liman. O nedenle de bu pazar çok hareketli bir pazar. Öyle tek gün değil, her gün pazar burada.
Çöle geldi.
Bu vagonlarla çocuklar kazıcıların, arkeologların malzemesi bu. Yürüyüp geldiğimiz yolun falan temizliğinde bunlar kullanıldı. Görüyorsunuz böyle seriyorlar taşları, numaralıyorlar. Sonra envantere alıp daha sonra bunları siz işte sizin gençlik